Evet, merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber P U B G'yi H D R'da ve H D'de doksan F P S'e çekmeyi bakacağız arkadaşlar. Nasıl yapacağımızı göstermeden önce lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü bunlar çok önemli şeyler. Bakın solda gördüğünüz gibi zaten sol üstte F P S'im yazıyor, şu an altmış F P S'i geçmiyor. Bunun için şu sağ üstteki çizgiye basıp ayarlara basıp eğer H D R yapacaksanız Ultra iki K yapmanız lazım. H D yapacaksanız H D bin seksen piksel yapmanız lazım. Unutmayın. H D doksan F P S yapmaya özen gösterin. Evet, şimdi şu ayarlardan yapmanız gereken bazı şeyler var arkadaşlar. Ayarlara girin. Ee, bazı şeyleri de buluta kaydedin. Hassasiyetlerinizi özellikle şuradan buluta yükle diyerek kaydedebilirsiniz arkadaşlar. Aynı şeyi kontroller için de yapın arkadaşlar. Burada unutmamanız gereken, dikkat etmeniz gereken bir şey var. Neredeydi? Gelişmiş ayarların içerisinde olması lazım. Burada bir tane önerilen yenileme, bakın. Bu kapalı olacak kaydederken. Ben de şu an açık kalmış. Önemli değil. Ben zaten daha sonra ayarlarımı yapacağım için şu an önemli değil. Bunu kapatıp ayarlarınızı öyle bulut alın. Bir de grafiklerin içerisinde otomatik grafik ayarlar seçeneği var. O da kapalı olsun. Sonra bu grafiklerden savaş ve lobiyi H D aşırı yapıyorsunuz arkadaşlar. Tekrar ayarlara girip sol alttan çıkış yapıyorsunuz. Şimdi sağ üst taraftaki tamir et butonuna basıp en üstteki tiki kaldırın. Varsayılan ayarları uygulaya tıklayın ve tamamı basın arkadaşlar. Burada bir süre bekleyebilir. Bekle, evet, düz yaptı bizimkisi, sıfırladı. Şu F P S'i göstermeyi bilmiyorsanız burada araç çubuk menüsünün içerisinden yapabilirsiniz. F P S'i göster yazıyor. Pardon, kare hızına göster yazıyor. Evet, açıldı oyunumuz. Kabul ediyoruz. Şimdi arkadaşlar şu sağ üst taraftaki ok işareti var ya, geri ok işareti. Neyle giriş yapıyorsanız giriş yapmaya başlayacaksanız sonra buna iki defa basacaksanız burayı dikkatli izleyin. Evet, bastık Facebook girişimize. Hemen geri yaptık. Bu arada şuradan tekrar şu kare hızımızı açalım. Açılmadı. Niye açılmadı lan? Allah Allah. Hah, oyuna tıklayınca açıldı, tamam. Şimdi bu olmazsa bir kere daha denemeniz gerekebilir arkadaşlar. Bazen ilk deneyişte olmuyor. Bir de bazen hata verebiliyor denediğiniz zaman.
Evet, altmış yedi, altmış dokuz, seksen oldu. Görmüş olduğunuz gibi H D ve doksan F P S'teyiz. Şuradan, e, eğlence şeyine girelim. Oyun içerisinde de öyle mi anlayalım hemen. Eğitim sahasına girelim. F üçümüze basalım. F on birimize pardon. Gördüğünüz gibi seksen F P S, yetmiş F P S. Yani tam doksan alacağınız diye bir şey yok. Ama sonuçta H D'de doksanda oynuyorsunuz. Bu arada şuradan az önce buluta yükleyin demiştim ya. Onları da hemen şey yapın. Grafiğe dokunmayın ama. Hassasiyetleri dur lan, buluta yükle değil. İndir, uygula. Sonra bir de kontrolleri indir, uygula kardeş. Niye olmadı lan kontroller şeyler? Ben az önce size gösterirken ben yanlışlıkla bunu buluta mı yükledim yoksa? Bazı şeylerim gelmedi. Yo, gelmiş gibi duruyor. Hah, geldi. Şimdi geldi. Tamam. Oldu. seksen dört F P S. Yani bu cihazınıza göre fark eder. Cihazınız güçlü bir cihazsa doksan F P S alırsınız. Benim cihaz pek iyi değil. Benim bilgisayar pek iyi değil. O yüzden doksanı zor alıyorum. Kalabalık olmayan yerlerde doksan alıyorum genelde. Ama sonuç olarak H D doksan oldu. Eğer bilgisayarınız güzelse, destekliyorsa H D R doksanda yapabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı da bekliyorum. Hoşça kalın. Seviliyorsunuz.